Ben geç kalmayı hayat felsefesi haline getirmiş bir kadınım. Sana da geç kaldığımın farkındayım. Ama inan ki ilk kez bunu bilerek yapmadım. Senin gibi bir adamın varlığından haberdar olsaydım Yıllar önce doğar sana Yıllar önce rastlar Yıllar önce Bilmiyorum Sanki başını dizime yaslayıp Geçmişteki tüm hatalarını anlatırken Sesi çatanlaşan adam Seni sevmemek mümkün mü? Seni bir anne şefkatiyle saramayacak kadar yorgun bir kadın olduğum için üzgünüm. Üzgünüm bu kadar geciktiğim için Benden önce başka kadının hayatına girip seni Bu kadar yıpratmalarına, ağlatmalarına müsaade ettiğim için Özgünüm Donuk bakan gözlerin için üzgünüm. Göğsünde bir cinin gibi kıvrılıp Uyuyamayacağım her gece içinde üzgünüm. Sana bu mektubu bir tren garından yazıyorum Yollar mıyım ya da sana ulaşır mı bilmiyorum. Tek bildiğim hayatım beni her zaman öteledi. Ve sana afilli bir veda etmem gerektiği. Evet gidiyor. Bundan böyle bir kabusla çarpıştığım gecelerde ne yapacağım konusunda en ufak bir fikrim bile yok. Yalnız uyanacağım. Arayacağım kimseden yok. Sırtından kalçalarına dek bir şelale gibi dökülüyor. Dilin saçlarımı da kesti. Özgür. Bir kadın gidişinin bileti olarak saçlarını kesermiş. Yalnız kadınlar kendi kendini teskin eder demişti annem. Üç yıl emel yani yani annem ölmeden önce. O da yalnız bir kadındı bize rağmen. Biliyorsunuz. Ben çok adam incittim. Daima içinden geçeni söyledim. İçi dışı bir deyimini biraz fazla benimsedim belki bilmiyorum ama nazik olmak için süslü cümleler kuramadım hiç. Yalancılığın nezaket adı altında pazarlanmasından hep nefret ettim. Ben buyum işte. Doğru söyleyen, dokuz köyden kovulan, bunu zerre umursamayan kendi dünyasını inşa eden bir kadın. İnsanlar beni çok yaraladı. Bunu yaparken yüzleri kızarmadı. Gocunmadım hiçbirinde. Ben en azından dürüstlükle incitiyor. İncitmenin bile bir onuru olduğuna inanıyorum. Mektubun bu kısmının senin ilgisi olmadığını düşünebilirsin ama yanılıyorsun. Ben inşa ettiğim dünyaya yalnızca seni dahil etmeyi diledim bugüne kadar. Olmadı. Olmayacak. Bu yüzden kendi dünyamı terk ediyorum. Dünya ancak öler, ölürken terk edilmez. Endişelenme. önmüyor. Sadece kendimi yeni bir gezegen aramak için yola koyuluyor. Güzel gülüyorsun. Bunu çok harcama olur mu? Bir de basit kadınlar oruna şiir yazma. Benden sonra bir kadına şiir okuyacaksan mesela bu çocuğunun annesi olsun en azından. Hayatını adayacağın kadına içini aç. Meyve sayarken yanlışlıkla el kayması sonucu oluşan küçük bir bıçak izi gibi. Kadınlarla değildi. de jilet izi gibi geçmeyecek olan kadınla uyumasıyla. Gözüm arkada kalmasın bu açılım. Senin doğru bir kadının yüreğini emanet ettiğini bileyim. Bana sık sık yazmayı yaz diyebilmeyi isterdim ama adresimi öğrenmeni bir sade etmeyeceğim. Biliyorum ki gelirsin. Biliyorum ki zaten geç kaldığını sanıyorsun. Şimdi nasıl gitmekten sonra söz edebilirsin? Der ve zorla geri getirirsin. Ah oh, göğsündeki her yarayı merhametle öptüm. Geç kalınan hiçbir şey hayat, hayat değildir. Hayatın olmayı dilerdim. Sana son olarak bir şeyle veda edeceğim. Ve şimdi şöyle dua ediyorum Allah'a olanlar oldu Allah'ım. Bütün bu olanların ağırlığından beni kolla. Kaybolmak istemiştim bir zamanlar. Kapının arkasında yokum demiştim. Ve divanın altında da. Bulamazsın ki artık beni. Hayatın ortasında. Kaybolmak istemiştim bir zamanlar. Beni kimse bulamazdı. Allah'ın arkasına saklansam. O kocaman. ...en kocamandı. Bir kız çocuğun hayalleri kadar. Bir zamanlar kendimi... ...bulamazsın kumaşı sanmıştım. Kaç metredir benim yokluğum? Benden daha çok var sanmıştım. Benim yokluğumdan dünyaya bir elbise çıkar sanmıştım. Dünyanın çıplaklığına bakmaya utanmadan... ...sonunda ben de alıştım.